Karavan destek ayakları için matkap ucu nasıl yapılır, alınır adlı içeriğimize hoş geldiniz. Ercan ustamız on dokuz lokma anahtara matkap ucuna olabilecek şekilde bir ara bağlantı parçası kaynatıyor. Yaptığı parça bu. Bunu vidalamanın ucuna sokalım ve gezen evin destek ayaklarını indirelim. Bu rahatsız edici sesi engellemek için şöyle bir şey yapalım. Böyle durumlarda şu bölümü şöyle bir temizleme malzemesiyle temizliyoruz. Ardından böyle bir yağlayıcı ile yağlayabiliriz ya da böyle bir sıvı gres ile yağlayabiliriz. Bu demirin bu burgu kısmını hafifçe yağlıyoruz. Bu somunun dip tarafını da hafiften yağlıyoruz. Bu şekilde de o yağsızlık sesini kesmiş oluyoruz. Kaynatma işi dışında bu bağlayıcı parçalardan satın alabiliriz. En küçüğü altı milimetre olup bir bölü dört olarak adlandırılıyor. Ortancası dokuz milimetre olup üç bölü sekiz olarak adlandırılıyor. En büyüğü on iki milimetre olup bir bölü iki olarak adlandırılıyor. on dokuz ve üzeri lokmaların bağlayıcı bölümlerine genelde dokuz milimetre ve üzeri bir bölü iki, üç bölü sekiz bağlayıcılar uyuyor. Bu en küçük altı milimetrelik bir bölü dört bağlayıcılar da en küçük bağlayıcı noktalarına sahip lokmalar için. Ya bu tür on dokuz numara anahtar kullanarak ya da Gator Grip akıllı lokma olarak adlandırılan on dokuz numaraya kadar destek sunan bu tür lokma ile gezen ev sabitleme ayaklarınızı indirip kaldırabilirsiniz. Bu akıllı lokmanın detaylı incelemesini de sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Kaldırma indirme işlemini on sertlik ayarı ile yapıyorum. Akıllı lokma anahtar kullanıyorum. Şimdi de on dokuz numara lokma anahtar kullanacağım. Kaynatma anahtarda anahtarı tam orta noktasından kaynatmak zor, yalpalama yapabiliyor. Oysa bunda hiç yalpalama, sarsıntı yok. Faydalı olduysa beğenerek, abone olarak desteğinizi bekleriz. Başka bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.